Başta tarım ve hayvancılık olmak üzere yirmi sekiz iş kolunda faaliyet gösteren Niğde Açık Ceza İnfaz Kurumu'nda iş gücüne destek veren hükümlüler, eski koğuş binasında açılan eğitim merkezinde ustalık, çıraklık ve kalfalık diploması alıyor.
Baktığımızda miladi olarak bin iki yüz yedi yılında Afganistan'ın Belh şehrinde dünyaya geliyor. Bir lambayı yakmayı öğreneceğiz. Pano basit bir şekilde pano yapıp lambayı yakmayı öğreneceğiz.
Adalet ile Milli Eğitim Bakanlıkları arasında imzalanan protokol kapsamında eski koğuş binasında açılan Şehit Abit Tüber Mesleki Eğitim Merkezi'nde hükümlüler, inşaat, metal, gıda, moda tasarım ile motorlu araçlar teknolojileri, hayvan yöneticiliği ve sağlığı ile tarım branşlarında verilen teorik eğitimlerin ardından ustalık, çıraklık, kalfalık belgelerinin yanı sıra meslek lisesi diploması alıyor.
Yaklaşık olarak elli iki alanın cezaevindeki faaliyet gösterilen alanlarında eğitim öğretim vermekteyiz. Hükümlü öğrencilerimiz burada iş yurtlarında çalışırlarken kazanmış oldukları kalfalık, ustalık ve usta öğreticilik belgeleriyle sivil hayata tekrar gittikleri zaman entegrasyon süreci içerisinde, denetimli serbestlik sürecinde gerek eski hükümlü gerekse yeni kendi işlerini kurma bağlamında buradaki almış oldukları belgelerle e, kendi işlerini kurabilmekteler, devlet dairelerine yerleşebilmekteler. Bunlar da bize gurur vermekteler ve e, ikinci bir şansı yakalama e, fırsatını değerlendirmekteler.
Bir lambayı yakmayı öğreneceğiz. Pano basit bir şekilde pano yapıp.
Bütün alanlarda kurs açıyoruz ama e, mevcut e, iş yurtlarındaki metal teknolojisi alanı, bakım onarım alanı, elektrik, elektronik teknolojisi alanı, mobilya dekorasyon ve döşeme alanı, hayvan yetiştiriciliği sağlığı alanı, meyve e, yetiştiriciliği alanı e, gibi e, iş yurtlarımızda faaliyet gösteren alanlarda ise direkt öğrenci olarak alıyoruz mesleki eğitimde. Bunun haricinde de e, dışarıda belirli bir kazanım elde etmiş önceki öğrenmelerin değerlendirilmesi kapsamında belirli bir yeterliliği olan bireyleri de kalfalık sınavına alıp bunları da mesleki eğitimdeki farklı alanlarda değerlendiriyoruz.
Baktığımızda miladi olarak bin iki yüz yedi yılında Afganistan'ın Belh şehrinde dünyaya geliyor.
Bireyimiz en az ortaokul mezunu olmak zorunda. Eğer ortaokul mezunu değil, beş artı üç artı üç sisteminden önce ilk öğretimi bitirdiyse kalfalık sınavına ortaokula, açık ortaokula kaydını yapıp direktman kalfalık belgesi alıyoruz. Lise mezunlarımıza ise sadece yirmi yedi haftalık telafi eğitim programıyla mesleklerini edinmelerini, çalışmış oldukları iş yurtlarındaki almış oldukları belgeleri meslek lisesi diplomalarına çevirmelerini sağlıyoruz. Aralık iki bin yirmi üç itibariyle iki yüz elli bir tane hükümlümüz kalfalık, ustalık, usta öğreticilik belgesi aldılar. Bunların e, yaklaşık yetmiş bir tanesi de e, mesleki ve teknik eğitimdeki lise öğrenimlerini devam ettiriyorlar. E, şu anda yaklaşık açık cezaevimizde bin civarı hükümlü var.
Buraya gelen her hükümlümüze herkes için mesleki eğitim felsefesiyle yaklaşarak belge kazandırıp tekrar sivil hayatlarında hayata tutunmaları için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz.